Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havuçlu, tarçınlı ve cevizli kek yapıyoruz. Bir önceki videomda sarma videosu yapmıştım. Onu da izlemeyenler lütfen izlesin ve beğensin. Şimdi malzemeleri bir göz atalım. Zaten ben size açıklamaları yazacağım. Tarçın, yumurta, kabartma tozu, vanilin, un, süt, yağ, şeker, havuç ve ceviz. Şimdi yumurta ve şekeri çırpmak için hazırlıyoruz. Bir de şekeri dökeceğiz. Bunları bir güzel çırpalım, köpürelim. Evet, yumurtamızı ve şekerimizi güzel bir şekilde böyle köpürene kadar karıştırdık. Şimdi de sıvı malzemelerimizi ekleyeceğiz. Şimdi ekleyelim. Şimdi sıvı malzemelerimizle biraz daha çırpıyoruz. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz. Un iki ölçüydü. Şimdi ikincisini ekliyorum. Şimdi vanilyamızı ve kabartma tozumuzu ekleyelim. Vanilya. Şimdi kabartma tozu. Şimdi tekrar çırpmaya başlıyorum. Evet, böyle bir kıvamı var şu anda. Şimdi geriye kalan 3 malzememizi ekleyip spatula ile karıştıracağız. Güzelce şöyle sıyıralım. Bir de tarçın. Karıştıralım. Evet, böyle bir kıvam aldı arkadaşlar şu anda. Şimdi kek kalıbımızı yağlayıp içine dökeceğiz karışımı. Şimdi fısfıslayalım.
Görünüyor mu?
Evet arkadaşlar, kalıbın yağlamanız çok önemli. Çünkü kekiniz yapışır ve eğer her yerini yağlarsanız daha rahat çıkar. Evet, şimdi bu leziz kekimizin fırına girme zamanı geldi. Koydum. Evet arkadaşlar, kekimizi fırına koyduğumuz zaman 30 dakika hiç açmıyoruz fırınımızı. Sonra geriye kalan zamanlarda kontrol ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bekleme zamanı. Evet arkadaşlar, yaklaşık 40-45 dakikada pişen kekimiz hazır. Soğuyunca onu kalıbından çıkaracağız. Evet arkadaşlar, ben tam soğumasını bekleyemedim heyecanlı olduğum için. Ters çevirdik kalıbı, ellerim yanmasın diye eldiven taktım. Evet, hazır mısınız? Tata! Bence mük. Evet arkadaşlar, her yeri böyle eşit pişti. Dilerseniz siz üzerine pudra şekeri serpebilirsiniz. Öyle servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kesiyorum. Evet arkadaşlar, içi yumuşacık, dışı böyle tam pişmiş bir kek. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.